Ayın 16'sında atık yağ topluyoruz diye 3 şahıs geldi. Bir sonra tankerle geldiler. Biz Çevre Bakanlığı'nın burada atık yağ toplayıcısıyız. Bunları toplayacağız. Size de bedelini ödeyeceğiz. Bunu da bakanlığa teslim edeceğiz. Biz de bedelini alacağız diye söylediler. Dolayısıyla akşam saat 20 civarlarında geldiler. Katı yakıtları topladılar, tankere doldurdular. Dolayısıyla bunun bedelini peşinen ödeyeceklerdi. Daha sonra kartlarıyla alır mısınız, kartımızdan alır mısınız dediler. Kartlarında yeterli bakiyenin olmadığı görüktü. Vakit de çok geçti. Saat 02 civarlarındaydı. Ayın 17'sine girmiştik. Dolayısıyla sabah dediler ki biz bunu sana havale ederiz. Ben İBAN numaramı verdim kendilerine. Dolayısıyla şahıslar buradan ayrıldı. Bunun tutarı 3750 TL idi. Ertesi gün kendilerini aradım. Bu numaralarda başka şahıslar cevap veriyordu. Daha sonra tekrar aradım. Ulaşılmıyor vesaire bir takım şeylerle aldatıcı şeyler çıkıyor. Bu şekilde şahısların dolandırıcı olduğunu hissettim. Götürdüm. Bu şahısları karakola, Cumhuriyet Karakolu'nda şikayette bulundum. Bunun en kısa zamanda yetkililerden bunları bulunup benim gibi kimsenin mağdur olmasını isteyerekten bu duyuruyu yayınlıyoruz. Teşekkür ederim.